Enis Recep Dede isimli bir şairimiz var. Cefasın hep hele ben aşık-ı nakam için saklar. Acep lütfun sitem meşrep kime ikram için saklar?
Evet.
Kime ikram etmek için saklıyor hocam?
Kıskançlık. Bu kadar, evet. Bu kadar eziyeti hep bana mahsus kılıyor da lütfunu kimlere gösterecek <laughs> demeye getiriyor. Tabii yani eziyetin gerisinde lütuf vardır. Kerem vardır. Bunu bilmez değil. Tecahül arif diye bir eda var. Şairler bin bir eda gösteriyorlar.
Tecahül arif tam ne demek hocam?
Bilmez gibi görünmek.
Evet. Ama bilmemek değil.
Aslında bal gibi. ARİFANE bir cehalet.
Eyvallah.
Tecahül arif.
Gel arif ol ki marifet olsun tecahülün dediği bu mudur?
Evet, evet, elbette, elbette.
Şeyh Galip Hazretleri.
Zaten o tasavvufa girersek ilahi ilim karşısında ilmini cehle kavuşturmak. Şeyh-i Ekber, ilmini cehle kavuşturmak.
Lütfeder misiniz bir daha? Yani?
O ilimde öyle bir noktaya gitmek ki vay be ben hiçbir şey bilmiyormuşum bu seviyeye gelmek.
Eyvallah.
Bütün bildiklerim boş mu? Esas hakiki ilmi ilahiye vakıf olmak. Şeyh-i Ekber diyor ki en yüce makam hayret, 2 kere 2 4 demek bile cesaret.
Ya.
2 kere 2 4 senin bilgindi.
Eyvallah.
İlmi ilahiye karşı o da uçtu gitti. O bile cesaret artık. Meğerse o olmayabilir. Bir de şey vardır. İşte lütfunu, kerem, tecahül arifteydik. İşte bu bir eda, bir tavır ve şiirde hakikaten son derece zarifçe bir şeydir. Şiirde yani bilmiyorum mesela ta ya Cahit Sıtkı'ya kadar getirebiliriz. Şakaklarıma kar mı yağdı ne var?
Ya.
Şair bilmiyor mu? Kar mı yağmış, ağarmış mı? Bal gibi biliyor. Şakaklarıma kar mı yağdı ne var? Benim mi Allah'ım bu çizgili yüz? Bilmiyor mu? Ya gözler altındaki mor halkalar, neden böyle düşman görünürsünüz? Yıllar yılı dost bildiğim aynalar. Hep bilmiyor ve soruyor. Sanki hiç haberi yok. Hiç bu işleri bilmiyormuş gibi bilmez görünme tavrıdır. Bu şairane bir edadır.
Eyvallah efendim. Ağzınıza sağlık. Allah razı olsun. Lütfettiniz, kerem ettiniz, teşrif ettiniz.
Estağfurullah. Estağfurullah.
Sohbetinizle bizi mesrur ettiniz.
Estağfurullah.
Allah razı olsun.